Bilgi burada. Sesli Bilgiler TR. Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR Teknik kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda görmüş olduğunuz bir çamaşır makinesi. Şu an makine çalışıyor. Kapağı sökük ama kilidini direkledik ve pompa sesini duyuyorsunuz şu an. Makineyi şöyle göstereyim, pompasını da. Makineden su gelmiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ucuna da peçete koydum bilerek. Hani suyun ne kadar geldiğini anlayın diye. Su gelemiyor. Peçeteyi çektik. Bakın şu an su, şöyle göstereyim, pardon kamera gelmemiş. Suyu bu şekilde zayıf atıyorsa, yani makine şu an çalışıyor ama pompa çalıştığı halde içindeki suyu atamıyor. Çok az atıyor. Böyle bir sorunla karşılaşıyorsanız eğer, bu makinenin büyük ihtimalle arkadaşlar pis su giderinde tıkanıklık var. Bunu da nasıl çözebilirsiniz? Makinenin suyu attığı hızı da şuradan görebiliyorsunuz şu an. Bakın şöyle göstereyim. Yani bu kadar az atmaz. Normalde hortum dolusuyla atar suya atarken. Şayet böyle az atıyorsa suyu makineniz, bunun pompasının hortumlarında tıkanıklık olma ihtimali %90 arkadaşlar. Yapacağınız işleme gelirsek, kontrol etme amacıyla ne yapabilirsiniz? Makinenizi kapatacaksınız. Yani çalışmayı durduracaksınız arkadaşlar. Sonrasında yine tahliye hortumunu pis su giderinden çıkaracaksınız veya zaten denemek için açığa çıkartacaksınız bunu, suyun nasıl aktığını görmek için. Eğer böyle az akıyorsa su, pompa çalışıyor. Makine normal çalışıyor ama suyunu bu şekilde az atıyorsa hortumdan, bu hortumu herhangi bir bezle güzelce temizleyin. Dışına da bir peçete sarın ve hortumdan güçlü bir şekilde arkadaşlar üfleyin. Kazanın içinde su varken deneyin bunu. Tabi makine çalışmazken makineyi kapatın. Yani makineyi kapalı konuma getir. Daha sonrasında buradan güçlü bir şekilde üfleyip makinenin içerisinden baloncuk kabaracak mı? Yani kısaca bir hortumla leğenin içine üflüyor gibi düşünün. Şayet güçlü bir şekilde makinenin içinden fokur fokur kabarma sesi gelirse pompanızda arıza olma ihtimali muhtemeldir. Ama bu şekildeki bir sorun varsa, yani suyu ince atıyorsa %90 tıkalıdır ve siz üflediğinizde buradan makinenin içinden çok cılız bir fokurdama, çok cılız bir kabarma olacaktır. Bu şekilde deneyebilirsiniz. Şayet makineyi bu şekilde kontrol ederseniz arkadaşlar, pompanızda mı arıza var veya tıkanıklık mı var bunu anlamış olursunuz. Tıkanıklık varsa hortumları söküp sökebiliyorsanız pompanın girişinden, kazanın çıkışından temizlemeniz gerekebilir. Bunları yapmak için makinenin altından bakmak gerekiyor. Ama anlayamıyorsanız, elinizden iş gelmiyorsa da bir servisten veya tamirciden yardım alabilirsiniz. Kontrol etme yöntemi bu şekilde. Hortumdan üflediğiniz zaman az geliyorsa böyle su, içeriden çok fazla fokurdarsa pompa arızası olma muhtemel ama çok az fokurduyorsa, suyun geldiği şiddet ayarında içeriden de fokurdama yapıyorsa su, o zaman tıkanıklıktır muhtemel. İçerisinde mutlaka bir çamaşır vardır veya herhangi bir şeyler hortumu doldurmuştur. Temizledikten sonra, bu tıkalı yeri bulup temizledikten sonra sorununuz düzelecektir. Tıkalı yerde dediğimiz gibi hortumlardan ya kazan çıkışıyla alakalı ya da pompaya girişle alakalı. Yani makineyi hafif geri yıktığınızda hortumu göreceksiniz. Siyah körüklü hortum olur. Onları kontrol edebilirsiniz. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere.